Ali ile Alya'nın son hali. Ali'nin şapkasına bakın. Ali, bunu sen mi çizdin?
Evet.
Alya, senin de şapkan çok güzel. Senin şapkan ne?
Cadı.
Cadı mı? Sen nesin?
Palyaço.
Şimdi oyuncaklarınızı buraya dizdiğinize göre beraber oyun mu oynayacağız?
Evet.
Aa, burada bir tane daha var Ali. <laughs> Bu ne? Tamam. Alya, senin abin ne yapıyor? Ne yapıyordu? Ne yapıyordu? <laughs> Ne yapıyordu? Biraz önce yaptın ya. <laughs> Ali, sen ne yapıyorsun? Hadi bakalım, şimdi ne oynayacağız?
Oyun.
Oyun. Alya, sen şimdi cadısın değil mi? O zaman Ali de satıcı olsun. Sen onları böyle büyü yapar gibi bir anda böyle çek al kucağına koş. Ondan sonra bu senin olsun. Hepsini tek tek öyle al. Ali'nin satacak hiçbir şeysi kalmasın. Olur mu? Hadi bakalım başlayalım.
Bunun fiyatı nasıl? Onun fiyatı 30. Bunun fiyatı? 100 milyon.
O kadar pahalı mı olur?
Onun fiyatı 100 milyar 1050 180. Bunun fiyatı nasıl? 150 bin 50. Bunun fiyatı nasıl?
Bunların adları neymiş? Bunun adı ne mesela?
Tospik.
Tospik. Bunun adı ne?
Ayıcık.
Bunun adı ne?
Bebe.
Bunun ayın adı ne?
Fare.
Bunun adı ne?
Şimdilik biz ona farecik diyoruz.
Alya, bunun adı ne?
Bilmiyorum.
Peki Bunun adı ne?
Şaşkın ördek kadar. Ayıcık.
Ayıcık. Bunun adı ne?
Bunun mu?
Evet.
Pamuk.
Alya, hangisini beğendin en çok? Ha, onun fiyatı neymiş?
Bunun fiyatı nasıl? Onun fiyatı 180. Buraya koyacaksın. Benim param yoktu.
Ah, kaçıyor. Alya kaçma, Alya kaçma. Aa, Alya cadı olmuştu. Alya gitti kendi evine. Neyse, başka müşteri gelir inşallah, değil mi Ali? Hadi satmaya çalış.
Ali, Ali'ye bak ne olmuş. Bak bak bak. Ay! Yaklaşma. Yaklaşma bize. Güzeldi.
Bunun fiyatı nasıl? 180. Benim param yoktu. Çok güzel.
Aa, aa kaçtı Ali, kaçtı.
Bunun fiyatı nasıl?
Aa, Ali'ye bakın.
Onun fiyatı 80-50. 80-50 mi dedim?
Öyle bir para yok ki. Kaçtı gitti. Artık ona bir şey satma.
80-50.
Artık ona bir şey satma. Çok hızlı o. Bir şey satma. Alıp kaçıyor. Kötü cadı o.
Dur. Ali'yi değiştireyim mi?
Değiştir. Ali kaçma. Ali kaçma. Gel buraya. Aa, bulduk seni. Sen kötü kalpli bir cadı olduğun için biz de seni değiştirdik yüzünü. Çok çirkin yaptık. Ay, sümüklerim var. Anne kaçma. Ya. Bakayım. Sen yine cadı oldun. Hatta şimdi çok komik patates kafa oldun biliyor musun? Ali gel.
Şimdi bir kafa yiyorsun.
Ali. Gel gel bak Ali'ye bak. Ay. <laughs> Çok komik gözüküyorsun.
Eskiden ben öyle yapıyordum kafama.
Ali de oldu. Ay. Yaklaşma. Ay, İmdat.
Satıcı oldum, kardeşim de cadı oldu. Parasını vermeden alıp kaçtı.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bizim oyunumuz biraz kısa sürdü. Ali ve Alya'nın yüzünü boyadık. Ali palyaço oldu. Alya ilk başta cadı oldu. Daha sonra beraber oyun oynadılar. Oyuncaklarını tanıttılar. Oyuncaklarını satarken Alya onları parasını vermeden aldı ve kaçtı. Gördüğünüz üzere Alya da gitti zaten şimdi. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.